Selamlar sevgili yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim.
Yine birkaç tane hisse analizimize devam ediyoruz. Şu anda DSPC'ye bakıyorum. DSPC'de hemen bir kanal oluşturalım. Daha öncesinde de çizmiştik bunu diye hatırlıyorum. Hatta şöyle bir şey çizmiştik galiba. Şurada bir üçgen olduğunu söylemiştim. Şuradan mı almıştık? Şöyle ve şöyleydi sanırım. Aynen tam da olarak böyleydi. Böyle olması lazım. Bu şekilde bir ufak bir üçgen çizmiştim ve demiştim ki bu üçgen yukarı kırarsa yukarı gidecektir ama aşağı gelirse o zaman işler değişir diye söylemiştim. Ki ve aşağıda geldi. Aşağı gelince ne oldu? Şimdi ona bakacağız. Şöyle üçgeni bir tekrar yok edelim. Şöyle bir yükselen trendimiz var. Görülüyor zaten. Hemen bunu bir çizelim şöyle. Evet, böyle bir yükselen trend içerisinde ve şöyle bir detaya inelim. Şuradan bir çubuk çeksek acaba ne görürüz? Burada ne var şimdi arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman burada bir ters fincan kulp görüntüsü görebiliyoruz. Bakın çizdiğim şekilde şu şekilde bakarsanız bir fincan kulp görüntüsü oluşmuş durumda. Yani fincan kulp görüntüsü, ters fincan kulp görüntüsü de aşağıya doğru hedef verir yani. Ne olacağı belli olmaz ama izleyip görmek gerekir. Tabii ki yine burada bir destek noktası da var. Şu anda da zaten buradaki destek noktasında kaldı ve yukarı gidecek mi gitmeyecek mi bakalım. Şöyle destek noktamızı zaten çizdik. Eğer inecek, aşağıya inecek olursa şöyle şunu bir kaldırayım. Buradaki çizdiğimiz destek noktasından aşağıya inecek olursa aşağıdan bir ters S yaparak bu destek noktasına onay alarak o şekilde aşağıya doğru gitmesi gerekir. Bu şekilde bunu izleyebiliriz. Bakalım neler gösterecek bize. Evet, link bilgisayara baktığımızda arkadaşlar burada şöyle bakarsak 4 liralardan işte 60 liraya kadar bir yükseliş olmuş. Ve şöyle hemen bir yükselen trendimizi çizecek olursak Şurası bizim destek noktamız ve burası da <clears throat> direncimiz oldu. 4 liradan 60 liraya kaç kat yapar? 60'ı 4'e bölersek 15 mi yapar? Aynen 15 yapar. 15 kat gitmiş. Tabii ki artık dinlenecektir yani. Buraya artık satış yaparak, zigzaglar yaparak burada <clears throat> elinde malı çok olan buradan çıkartacaktır. Şöyle baktığımız zaman yakın zamana şöyle bir üçgen görüntüsü görebilirsiniz ama ben olsam <clears throat> bu üçgenden, yani ben bu üçgenden hani çok bir şey beklemem. Çünkü bu hisse zaten yani 4 liradan 60 liraya gelmiş. Hani illa ki dinlenecektir. Birileri bir cebine biraz para koyması lazım. O yüzden buralarda satışlar olacaktır. Aşağı yukarı oynamalar olacaktır. O yüzden yani bu hisseye dikkat etmek gerekir. 60 liralardan da şu anda 30 liralara kadar düşmüş durumda. Yine şu destek noktası takip edilebilir. Bunun altına şu anda zaten şöyle bakıldığı zaman 23 liraları falan gösteriyor destek noktası. Bu destek noktasına takip etmek gerekir. Eğer ki bunun altına inecek olursa bundan bir ters S onayıyla o şekilde aşağı gitmesi gerekir. Üçgende üçgen kırılımı aşağı gelirse zaten buradaki destek noktasını görüyorsunuz. Yukarı gidecek olursa çok fazla gideceğini ben düşünmüyorum. Ve şöyle bir baktığınızda şurada da bir gap mı var diyeceğim. Hayır, yokmuş. Tam oradaki gapı şurası kapatmış. Yani link bilgisayarla ilgili düşüncem de bu şekilde, zaten çok fazla gitmiş ve artık şuradaki üçgen içerisinde de zaten hisse buradan elden çıkarılmış. Hani biraz cebe para alınmış yani. O yüzden bu şekilde aşağı yukarı aşağı yukarı zigzag yaparak üçgen içerisinde hareket ediyor. Bunu takip edip nereye gidecek görebilirsiniz ama yine siz bilirsiniz. Şöyle devam edelim. Sasa'ya bir gelelim arkadaşlar. Sasa biliyorsunuz benim 3 tane numara mükemmel hissem vardı. Sasa, Vakko ve Vertu hissesini çok ince takip ediyordum. Sasa biliyorsunuz endeks düştü geçen hafta, bayağı aşağılara geldi. Sonra şu anda düzeldi. O zamanlarda Sasa endeksten etkilenmedi arkadaşlar. Güzel bir şekilde yerini korudu. Üçgen içerisinde kalmayı başardı ama Vertu ne yazık ki öyle olmadı. Aşağıya doğru geldi Vertu gördüğünüz gibi. Biz şöyle bir üçgen çizmiştik galiba. Nasıl çizmiştik? Yok.
Şuradan şöyle mi? Aynen şöyle falan çizmiştim herhalde. Bu şekilde bir üçgenimiz vardı. Bir de yukarıdan işte çekmiştim. Yani şöyle zaten net bir şekilde görülüyor. Böyle baktığınızda böyle bir üçgenimiz var demiştim ve Vertu'da zaten yine 4 liralardan 22 liralara kadar işte hedef söyleyebiliriz. 4 liradan 22 liraya çıkmış bir hisse. Yine buradan bir şeyler bekliyordum. Hatta finansal raporuna da bakmıştık. Çok güzeldi. Ama endeksten işte burada etkilendi. Birkaç gün aşağıya doğru geldi. Şu anda hafif yukarı yönelmiş durumda ama buradaki çubuk yukarı yönelmesindeki çubuk onay görüntüsü olabilir arkadaşlar. Düşüşe onay olabilir. Gördüğünüz gibi şöyle bakıldığı zaman şu kalemim nerede? Bakın şurada bir zaten düşüşe onay almıştı ve şu da düşüşe onay olabilir arkadaşlar. Yani bu biraz daha aşağılara gelebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var ve geçmişteki şöyle grafiğe baktığımızda şuradaki yükselen alana baktığımızda şurada bir gap görüntüsü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki gap'ı almaya da geliyor da olabilir. O yüzden hemen üstünde de zaten bir gap var. O yüzden Vertu'da artık dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. Çok aşağılarda da gap var aslında. Oralara kadar gelir mi belli olmaz. Vertu'nun ne yapacağı belli olmaz. Oradaki gapları almaya geliyor olabilir. O yüzden dikkatli olmak gerekir Vertu'da diyorum. Devam edelim. Şöyle Kontrolmatik Teknoloji hissesine bakarsak burada bir tobo görüntüsü görebiliyoruz. Şöyle bir çizik atacak olursak hop. Gördüğünüz gibi burada bir tobo görüntüsü mevcut diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle kalemi alayım. Şöyle bir omuz görüntüsü ve baş, tekrar bir omuz ve onay görüntüsü ve bu şekilde yukarı gitmesi beklenebilir diye düşünüyorum Kontrolmatik Teknoloji hissesinde. Bunu da buradaki toboya göre değerlendirebilirsiniz. Şöyle baktığınızda da destek noktası Destek noktasını burası olarak belirleyebilirsiniz. Şunu da şöyle koyarsak. Gördüğünüz gibi buradaki bir tobo görüntüsü yukarı doğru gider mi belli olmaz. Takipte kalmakta fayda var diyebilirim. Şu anda başka inceleyeceğim bir hisse yok arkadaşlar. Eğer sizlerin merak ettiği hisseler varsa yorumlarda bahsedin, onları inceleyelim ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.